Bizim çocuklarımız Hollandalı çocuklar ilk sınıfa başladığında üç sene beş sene geriden başlıyor. Ama muhakkak başarılı olur ve ben yüzlerce öğrenci yetiştirdim. Avrupa'daki İslam gençliğinin sorunlarından bir tanesi staj sorunu var. En mağdur olanlar başörtülü kız kardeşlerimiz, bacılarımız oluyor. Bu ırkçılık son günlerde bayağı arttı. Hollanda'da da var bu Wilders nemasını sürekli yabancılar üzerine ve İslam'ın üzerine kuruyor ki oy oranını alıyor. Şunu demek istiyor. En son yönetici Sakson ırkı diyor. O bende daha fazla hırs yaptı. Ha, sen öyle mi diyorsun dedim. Ben daha fazla öğreneceğim. Daha başarılı olacağım. Biz giderken Türkiye'yi eski konumuyla bırakmıştık. Türkiye benim bıraktığım otuz dört yılın en az yüz sene daha ilerisine gitti. bin dokuz yüz elli sekiz eski Adana, şu an Osmaniye'ye bağlandı ilçemiz. Kadirli ilçesinin Aşağı Çıyanlı köyünde doğdum. Tabii ailem çiftçiydi. sekiz kardeşiz biz. Ben üçüncüsüyüm. İlkokulu, ortaokulu Kadirli'de bitirdim. Tabii bin dokuz yüz elli sekizler altmışlardan bahsediyorum. O zaman lise yoktu orada. Endüstri Meslek Lisesi yoktu. Ceyhan ve Adana'da Endüstri Meslek Lisesi vardı. Sonra tesviye bölümüne girdim, o zaman kazandım. Bitirdikten sonra işte Meslek Yüksekokulu İşletme bölümüne devam ettim. Onu bitirdim yetmiş sekizde. Çalışıyordum Süperbank'ta. Bir ara mektup yazmışım ablama. Ablam Hollanda'da ikamet ediyordu o zaman. Enişteme bir mektup yazmışım. Enişte dedim işte askerlik yedek subaylık kararı aldırdık ama uzun sürüyormuş üç dört yıl. Ben dedim oraya geçsem biraz çalışsam, eğitim yapabilirsem biraz eğitim yapsam sonra geri dönerim memleketime dedim. Oradan bir cevap geldi. Diyor ki ne yeğenim diyor, ablan bir tencere yemek yapıyor diyor. Bir tabak da senin önüne çıkarır. İstediğin zaman gel diyor. Ondan sonra ben sen geliyorsan dedi uçak biletini gönderiyorum. Pasaportunu çıkar gel. Vize falan yok o devirde. Oradan Adana'dan Ankara'ya otobüste geçtim. on dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuzda uçağa bindim. Hollanda'ya gittim.
Hollanda'ya ilk vardığımda memleket özlemi çok fazlaydı. Hele iki, üç, dört yıldır falan sürekli ülkemi özlüyordum. Bir gün gece kalktım, her taraf bembeyaz. Açtım camı baktım, kar yağmış ki. Belki böyle otuz santim, kırk santim kar var. E Adana'da biz kar görmedik ki. <laughs> Kar diye bir şey yok. Çok devamı gitti. İnsan memleketini daha fazla özlüyordu. Şimdi de özlüyor insanlar da. Vatan özlemi çok fazlaydı. O özlem bitmedi. Beni gene geri döndürdü. Kesin dönüş yaptım. Tabii Avrupa gözümde çok büyük görüyordum. Çünkü Amerika'yı da görüyoruz o devrelerde. İşçiler genelde iş ve işçi bulma kurumu adına gidiyorlardı. Ama benimki biraz daha farklıydı. Ben hem eğitim yapayım hem de biraz para kazanayım da döneyim bir iki sene sonra diye gidiyordum. Ama birinci kuşak işçilerimiz buradan gidenler bir traktör parası alayım ya da birkaç dönüm bir tarla alayım döneyim amacıyla gitmişlerdi. Hoş dönemedik, ayrı mesele, dönülmedi. Bir yer noktalara gelebilmek için muhakkak benim bu ülkenin dilini bilmem lazım. Çevreye sordum, ablamgile sordum, işte komşulara sordum. Dediler burada dil okulları falan yok yetmiş dokuzda. Zaten Hollanda'da bir kanal var, N O S diyorlar. O da siyah beyaz yayın, daha renkli yayına geçmemişler. Ben televizyon önceki çocuğuyum. Televizyon falan yoktu. Her şeyi biz radyodan dinliyorduk. Dediler ki burada bir Erasmus Üniversitesi diye bir yer var. Bu Erasmus projesinin doğduğu yer. Bir üniversite, çok büyük bir üniversite. O da tesadüf benim oturduğum Rotterdam şehrinde. Gittim oraya kendi başıma, bindim tramvaya gittim. Dedim ben dekanı göreceğim biraz bildiğim İngilizceyle. Dediler tabii orada hemen buyur gel dediler. Çıktım bir bayan dekanda. Dedim böyle böyle ben Türkiye'de de biraz eğitim yaptım. Burada eğitim yapmak istiyorum. E, dil de bilmem, öğrenmem lazım. Dedi ki ne şey, üniversitenin imkanlarından yararlanabilirsin. Ama dedi özel sınıflarımız, hocalarımız yok. Sadece kafanıza kop telefonu takacaksınız. Kendi başına kitapları var orada dediler. Diğer yabancılar da geliyor buraya. Öğreniyorlar. Ondan sonra bu şekilde öğrenmeye çalışırsınız. Bir sene içerisinde yaklaşık on bin kelime ezberlemişim orada. Pratiği de o konuşacak, öğretecek bir şey yok ama sokakta ihtiyarlar var. Hemen gidiyordum karı kocanın veyahut da bir tek oturan bir ki Hollandalı'nın yanına. Nasılsınız diyordum tabii Flemekçe. O iyi diyordu. Aksan da biraz farklı olunca daha candan davranıyordu. O zaman Türkleri çok seviyorlar. Niye? Hollanda'nın, Almanya'nın temel kalkınışında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bizlerin iş gücüyle kalkındı onlar. Çok seviyorlar bizleri de. Hemen yardım ediyorlar. Sürekli konuşuyorum ama. Konuş, konuş, konuş. Yavaş yavaş cümleler kurmaya başladım. Bir sene sonra Flemekçeyi öğrendim. Ha dedim. Bundan sonra dedim amaç eğitim yapmak. Sonra gittim eğitim fakültesine girdim. Dediler ki Türkçe bölümü açıldı. Türk çocuklar için her okulda hemen hemen bir sınıf açıldı. Rotterdam'da var, Amsterdam'da var, Lahey'de var. Dediler oraya öğretmen lazım. Senin için en güzeli bu. Yani bu bölüme girsen daha başarılı olursun. Girdik, dört yıl onu okuduk. Bir yılda formasyon aldırdılar bize. Artık öğretmenliğe başladık oradan. yirmi üç yıl onu devam ettik öğretmenliğimize.
İkamet ettiğim şehir Hollanda'nın en büyük birinci sanayi şehri. Dünyanın en büyük indirme bindirme limanına sahip. Üniversitesi bol, hastaneleri bol. Nüfus olarak da hemen hemen Amsterdam'dan sonra en büyük nüfusa sahip olan Rotterdam. İş imkanları olan, ticari sahası geniş olan bir şehir orası Rotterdam. Birinci kuşaktaki insanlarımızın çocukları, babaların kafasındaki çocukları, çocuk on sekiz yaşına bassın, ben onu evlendireyim, bir de herhangi bir işe girsin. Bahçe işinde çalışır, işte inşaatta çalışır, babalık aile görevim benim bitsin diyor, ebeveynlik görevim diyor. Biz dedik ki ne, velileri hep topladığımızda çocuklarınızı okutun. Burada kendi ayaklarına durmak istiyorlarsa, ayrımcılığa karşı mücadele etmek istiyorlarsa muhakkak okumaları lazım. Bu imkan var Hollanda'da. Bizim çocuklarımız, Hollandalı çocuklar ilk sınıfa başladığında üç sene beş sene geriden başlıyor. Ama ne yapacak? Ondan daha fazla çalışacak. Çalıştığı zaman muhakkak başarılı olur. Ve ben yüzlerce öğrenci yetiştirdim. Çoğu kimi avukat oldu. Birçoğu mesela on on beş tanesi doktor çıktı mesela. Aile hekim doktorlar oldu. Ben seviniyorum. Sokakta görüyorlar. Öğretmenim nasılsın diyorlar. Bir mutlu oluyorum ki sanki ben de benim kendi çocuğum gibi. Tabii belli bir süre sonra insan aile kurmak istiyor. Artık evlendim. Evlendikten sonra dört tane çocuğum oldu. İki kız, iki oğlan. Onlar da kendi branşlarında başarılı oldular. E, tabii ben de çocuklarımla gurur duyuyorum. Onlar da başarıyı devam ettirdikleri için. Kültür farklılığı çok büyük boyuttaydı. Ama o zamanki Hollandalılar yabancıları, özellikle de Türkleri çok seviyordu. Türkler çalışkan insanlardı. İşi kaytarayım da kaçayım gideyim yok. Görev ne görev veriliyorsa fabrikada olsun işte çok onu güzel layıkıyla yerine getiriyorlar, çalışıyorlardı. Hollandalılarla pek vardığımızda pek sıkıntı yok. Ayrımcılık da o zamanlar pek yoktu. Şu an ayrımcılık had safhada. O da ekonomiyle biraz ilgili tabii. Çünkü ekonomik sıkıntıya düştü müydü Hollandalılar ne yapıyor? Bu diyor yabancılardan kaynaklanıyor diyor. Geldiler yerleştiler buraya da diyor bizim iş sahamız daraldı açısından bize daha çok ayrımcılık gösteriyorlar. Avrupa'daki İslam gençliğinin sorunlarından bir tanesi lise son sınıf veyahut da üniversite öğrencilerimiz staj sorunu var. Bu staj sorunundan da en mağdur olanlar başörtülü kız kardeşlerimiz, bacılarımız oluyor. Çünkü başörtülü bacılarımızın, kızlarımızın başörtülü diye stajyerine alınmaması. Tabii biz oradaki Türk toplumu olarak, Türk toplumundaki dernekler, federasyonlar olarak onların mücadelesi verildi. Onların girmeleri için elinden geleni devlet kurumları kanalıyla çalışmalar yapıldı. Hala da yapılmakta. Çünkü o sorun sürekli kanayan bir yara.
Irkçılık son günlerde bayağı arttı. Hollanda'da da var bu Wilders nemasını sürekli yabancılar üzerine ve İslam'ın üzerine kuruyor ki oy oranını alıyor. Bazen üçüncü parti durumuna kadar geldiler onlar. Benim de başıma geldi böyle bir olaylar. Bir gün çok samimi bir arkadaşım var, Hollandalı. Eğitim seviyemiz de aynı, görevliyiz. Ondan sonra maçı seyrediyoruz. Hollanda'yla Almanya maçıydı herhalde, futbol maçı falan. Hollanda şey yaptı, o an yendi şeyde filan. Bana dedi ki ne? Mustafa dedi, Hollanda vatandaşı mısın? Dedim ben çift tabiyetliyim dedim. Hem Türk vatandaşıyım, hem Hollanda vatandaşıyım dedim. İyi dedi. Almanya ile Hollanda arasında futbol maçı oynadı dedi. Kimi tuttun dedi. Tabii ki Hollanda'yı tuttum dedim. Dur dedi. Peki dedi, Türkiye ile dedi Hollanda arasında oynanırsa maç dedi. Hangisini tutarsın dedi. E, Türkiye'yi dedim. Bana bir kızdı, bir kızdı, bir kızdı. Çekti gitti. Daha da konuşmuyor herhalde. Bak ırkçılığı orada orada gördüm. Başıma geldi. Demokrat altmış altı Partisi'nin ilk zamanlar seksen altı seksen yedideyiz o zaman. Türklere yani yabancılara seçme ve seçilme hakkı verildi. Ondan önce hiçbir oy kullanamazdık. Hem seçilebiliyoruz hem ben de Demokrat Partisi'nden üç defa arka arkaya aday oldum. Büyükşehir Belediye Meclis üyeliği için. Semt Belediyesi'ne seçildim. Demokrat altmış altı Partisi'nden Delfshaven diye bir ilçemiz vardı orada. Oraya seçilmiştim işte. O arada bir Demokrat altmış altı her zaman hükümetin bir küçük ortağı oluyor. Şu anda hükümet Hollanda'nın ikinci büyük partisi. Dick Dommel diye bir arkadaşımız o konuşma yapıyor. Ben dedim birinci kuşak değil, ikinci kuşak değil, üçüncü kuşak sürekli okuyor dedim. Bunlar dedim belli bir yere gelecek yarın. Göçme, biz göçmenler için diyor. Göçmen diyoruz o zaman. Göçmenler için dedim. Bunlara dedim burada dedim iş bulma, yönetici sıfatında yere gelebilecek mi bunlar dedim. Baktı bana böyle, tabii dedi ya biz hümaniter bir ülkeyiz Hollanda dedi. Biz yani diğer ülkeler değiliz dedi biz. Göçmenleri de çok severiz. İnsan olan her şeyi severiz biz dedi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana dedi. Biz dedi başımızda tarışırız herkesi dedi. Göçmenleri dedi ama baş yapmayız dedi. Yani şunu demek istiyor. En son yönetici Sakson ırkı diyor. Ama istediğiniz kadroya gelebilirsin. Bakan olursunuz, milletvekili olursunuz, her şey olursunuz ama son yönetici yine biz oluruz diyor. O kulağımdan hiç çıkmadı daha duruyor. Ben de daha fazla hırs yaptı. Ha, sen öyle mi diyorsun dedim. Ben daha fazla öğreneceğim. Daha başarılı olacağım. Yetiştireceğim öğrenciler daha, daha Hollandalı çocuklardan daha başarılı olacak. Başarılı olması için çalışacağım. Sürekli o öğüdü vereceğim o. Önünüze bir amaç koyacaksınız. O hedefe ulaşmak için mücadele edin. Öğrencilerime öyle diyordum. Muhakkak Hollandalı'nın iki üst misli çalışın ki o seviyelere gelmemiz lazım.
Bizim hakkımızda hep karar alınıyor. Semt belediyelerinde olsun, ilçe belediyelerinde, il belediyelerinde olsun, yani büyükşehir belediyelerinde olsun ama alanların o komisyonda hepsi Hollandalı. Senin dilini bilmiyor, dinini, kültürünü bilmiyor. Cami yok o zamanlar, hiçbir şey yok. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir grup insanlarla gittik. Bir ev satın aldık. Eski bir bina, böyle alt tarafı da şey, depo. Depoyu düzelttik. Yani gönüllü birkaç kişi. Orada namaz kılınmaya başladı. Cumaları ben de gidiyorum. Cumaları falan orada kılıyoruz. Cami falan yok. Ama Hollandalı o kültürü bilmiyor yani. Dini inançlarında nelere gerek olduğunu bilmiyordu. Dedik yine siyasete girilmeli bu partiler içerisinde. Oradaki arkadaşları yönlendirmeli. Şimdi bir komisyonda en az on kişi oluyor. Bir tane de sen olursan o dokuz kişinin alacağı karara etkili oluyorsun. Belki Rotterdam'da şimdi şu an on tane cami var. Çift minareli Mevlana Camimiz yapıldı mesela. Dini şeyler orada gidiyor. Sonra Kurban Bayramı oluyor. Bayram namazı kılacağız kurbanda. Yer yok, hiçbir yer yok. O zamanki büyüklerimiz dediler ki ne şey yapalım. Dedulun diye bir yer var. Böyle bin beş yüz kişilik konferans salonu, müzik, konferans, şef salonu var. Orayı kiralandı. Orada namaz kılındı tüm Müslümanlar. Ama tüm Hollandalı oraya geldi. Hollanda'daki Müslümanlar oraya geldi. Sadece bizler değil. Faslılar da geldi, Cezayirliler de geldi. Ondan sonra anladılar. Ha dediler, bu toplumda bir İslam toplumu var. Biz ona göre de kararlar almalıyız. Yemekhanelerimizde yemek çıkıyor değil mi? Ha, ayıralım biz bunu. Niye? Bu insanlar domuz eti yemiyor. Ama biz, bizim gibi, benim gibi insanlar o komisyonlara girmeseydi o kararları çıkaramazdı. Hollandalıları biz yönlendirirken buradaki kültürümüzden de bir şeyler katmak istiyorduk sürekli. Vardığımızda Hollanda'daki evleri, yetmiş dokuzdaki, seksendeki evleri diyorum ben. altmıştaki yıllardaki insanlar da aynı şeyi gördü. Dümdüz bir odaydı. Sonra perdeleri çekiyorlardı. Akşam yatak odası haline getiriyorlardı. Gündüz olunca o yataklar duvara dayanıyordu. Üzerine perde çekiliyordu, salon oluyordu. O şekildeydi. Oda kültürleri yoktu. Banyo kültürleri yoktu. Vardık dedik ya biz öyle değiliz. Biz İslam'da farklıyız biz. En başta bir, ayakkabımızı kapısının önüne çıkarız. Onlar herkes ayakkabısıyla giriyor halının üzerine. Dedik çocuklarımızın odası ayrı olması lazım. Ebeveynlerimizin odası ayrı olması lazım. Bizim kültürümüz bu. Oradaki mimarlar da onlara yatkın oldular. Şimdi Hollanda'daki evler aynı bizim evler gibi. üç odalı, bir artı, yani iki artı bir, üç artı bir ev oldu. Eskiden bir artı bir veyahut da bir artı sıfır düzeyinde evler vardı orada.
Hollanda kültürüyle bizim kültür aramızda da e, farklılıklar var. Onu bir şöyle örnek vereyim. Bir arkadaşımın eşi Hollandalı, iki de çocukları vardı. Bir akşam işten geliyor, canı sıkılıyor. Diyor ki kayınımın evine gidelim de diyor. Zaten iki üç sokak ileride diyor. Hem oturalım çay kahve içelim. Hem de diyor biraz kendimi dağıtayım diyor. Hanımı diyor ki ya gidiyoruz ama haber vermedik. Olsun diyor ya senin kardeşin benim de kayınım diyor. Yürüyerek gidiyorlar. Zile basıyorlar, kapı açılıyor. Niye geldiniz diyor kayınçosu. Diyor ki işte misafirler geldik oturacağız diyor. İyi oturun o zaman diyor. O arada yemek yiyorlarmış. Arkadaşım diyor ki ne? Bana da bir tabak getirin diyor. Ben de yiyeceğim. Sana yemek yok diyorlar. Niye? Sen randevu almadın ki diyor. Sen sana yemek verelim diyor. Kültür farklılığını görüyorsunuz değil mi? <laughs> Üçüncü jenerasyon büyümeye başladı. Biz de onların öğretmeniydik. Önderiydik diyelim. Onlara yol gösteriyorduk. O çocuklarımız büyüdüler. Belli bir eğitim seviyesine geldiler. Derken üç yüz beş yüz olan üniversite öğrenci sayımız şu an on binleri geçti. Şimdi öğretmenlik yapıyorum. Tabii velilerle konuşuyorum. Danışman olarak çalışıyorum. Onların sorunlarını dinliyorum. Hikayelerini anlatıyorlar bana. Öğretmen olduğu için saygı duyuyorlar. Biz de onlara elimizden geldiği kadar saygımızı, sevgimizi eksik etmiyoruz. Baktım çok güzel şeyler, değişik, farklı şeyler anlatıyorlar. Dedim ben bunları öyküleştirebilirim. Ondan sonra onların hayat hikayelerini aldım. Konuştum onlarla ama dedim isimlerinize yazmayacağım ben bunu. Siz anlatacaksınız. Ben bunu dedim kitap bastırmak istiyorum. Anlattılar. on altı on yedi tane öyküyü biriktirdim. İlk kitabımı yazmıştım. Gazlı Bez diye. Sonra Hollanda'da başarılı olmuş Türk ya, siyasetçiler, ticaretçiler, sanatçıları, onlarla gittim röportaj yaptım. Onların hayatını bir kitapta topladım. Onu bastırınca davetiye gönderiyoruz. Bir resepsiyon veriyoruz. Kitap tanıtma resepsiyonu. Sağ olsunlar Rotterdam Başkonsolosumuz, muavin konsolosumuz, belediye başkanlarımız, dernek başkanları, cami başkanları bizi kırmadılar. Yüze yakın insan geldi. Yani yüze yakın insana bir kitap tanıtmak çok iyi bir şey Avrupa gibi yerde. Hala yazıyorum. Bunun içerisinde doksan yedi sayfalık bir şiir kitabı var, duruyor, şiirlerim var. Onu bastırmayı düşünüyorum. Onun yanı sıra Türkiye'deki şu son on yıldaki yaşadığım ortamdaki öyküleri birleştirdim, toparladım. Oradan üç dört tane bana kitap çıkacak öyküler geldi, röportajlar geldi. İşte onları hazırladım. Hazırda duruyor. Onları da yayınlamayı düşünüyorum. Hollanda'da sadece öğretmenlik değil, çok e, alanda faaliyetleri yaptım. Bunlardan bir tanesi de işte futbol hakemliği. Bir baktım bizim çocuklarımız takımda oynuyor ama yabancı olduğu için her haliyle, fizikiyle falan sürekli hakemler tarafından veyahut da seyirciler tarafından dışlanıyor. Dedim niye bizden de yönetici olmasın, neden hakem olmasın diye bir ilan görmüştüm. Hakem kursu veriliyor diye. Gittim ona katıldım. Teorilere girdik. Sonra pratik maçları yönetmeye başladık. Sonra orta hakemliğe başladım.
Bizim toplumun çocuklarını spora yönlendirelim. Niye? Kötü alışkanlıklara alışmasınlar, kriminal olaylara girmesinler, sigara içmesinler, enerjisini evin içerisinde kardeşiyle dövüşerek ya da anne babasına bağırarak atmasınlar, spora gitsinler. Haftada en az iki defa antrenman oluyor akşamları. Hafta sonlarında maçlar oluyor. Anne baba da o arada sosyalleşiyor. Ve o çocukları yönlendirmek için de ben o spor dalını o dalda ondan dolayı seçmiştim ve çok güzel başarılı sporcular yetiştirdik. Serdar Gözübüyük diye bir arkadaşımız var. O mesela sporda bizlerin gururu oldu. Üst üstüne beş yıldır Hollanda'nın en iyi hakemi seçiliyor. Yani bir Türk kökenli insanın Hollanda'da en üst seviyeye çıkması bizleri gururlandırıyor. Şimdi yazarlık devam ediyordu benim. Tabii yazdığım zaman ne yapıyorum? Köşe yazıları da yazıyordum. Bir dergimiz var. yirmi beş yıldır hala çıkıyor Amsterdam'da. Oradan arkadaşım biri yazdı. Bize dedi köşe yazısı yazamaz mısın? Tabii yazarım dedim. Niye olmasın? Oraya açlık sınırı diye ilk yazım o çıkmıştı. Ondan sonra yazılarım tutulmaya başladı, okunmaya başladı orada. Dediler ya bizim Güney Hollanda bölgemizde Lahey ve Rotterdam'da muhabirimiz yok. Oradan haber yapar mısın? Tabii yaparım dedim. Oralara da haber yapmaya başlamıştım. O zaman Rotterdam'da, Amsterdam'da temsilcilik yoktu. Çoğu bağlantıları Türkiye ile oluyordu ama yavaş yavaş açılıyordu tabii. Televizyon bizde de doksan ikide girdi. Bizde de çalışmak ister misin? Tabii çalışırım dedim ama sertifikam yok. Ben eğitim fakültesi mezunuyum. Dediler kursa gidersin. Kursta N beş K bir sistemini öğrendim. Habercilik sisteminde nelere dayanacak, nasıl haberler yazılacak, nasıl yayınlanacak. Onları aldıktan sonra genelde Hollanda içerisindeki Türk toplumunun e, sorunlarını dile getirdik. Büyükelçilikle bakanlıklar arasındaki toplantılar, bakanlarımız geliyordu. Biz onlara haber yapıp geçiyorduk. Oradaki Türk toplumunun e, toplantıları oluyordu, derneklerin toplantıları oluyordu. Veyahut da orada toplumun içerisinde bir olay oluyordu Hollandalılarla. Tarafsız olarak gönderiyorduk, yayınlanıyordu. Her sene yazın izine geliyorduk koşturarak. Üç gün gelişimiz vardı arabayla. Üç günde gidişimiz vardı. Ama şu Kapıkule'ye gelip de o bayrağı görmek, insan oturup o toprağı örtmek istiyor. Hala da o duygu var. Bana göre şu üçüncü kuşak bile o duyguyu yaşıyordur Türkiye'ye girerken. Giderken de hüzünler ağlar giderdik. Haremin biz gurbetçiler için apayrı bir yeri var. Çünkü o zamanlar ilk geldiğimiz zamanlarda köprüler yoktu zaten. Biz mecbur Sirkeci'den bindiriyorduk, haremden çıkıyorduk. Haremden çıkarken feribotlarla bayağı yüksek bir böyle drampıl vardı. Arabamızın ön tarafı oraya çarpardı, alttaki parçaları kırardı. Ama vatan özlemimiz o kadar yüksek ki o kırılan parçayı hiç düşünmezdik. Vatanımıza geldik diye öyle kırılaraktan da giderdik.
Ben Avrupa'ya giderken kafamda vardı. Yani belli bir kariyerden sonra, belli bir ekonomik rahatlamadan sonra Türkiye'ye döneyim. Oradaki bilgi birikimimi hangi daldaysa, ben daha çok eğitimle ilgili bilgi birikimim var. Sağlıkta o kadar yok. Ülkem için, vatanım için kullanayım diye öyle hesaplar yapıyordum. Orada yaptığım bilgileri, bilgi şeyleri hepsini dağarcığımda topladım. Tabii şimdi öğretmenlik bitti orada. Öğretmenlik bittikten sonra dedik yine ya biz burada kalacağız ama çocuklarımızın ileride ne geleceği de belli değil. Bizlerin de ne olacağı belli değil. Biz dedik ilk kararımız neydi? Yurdumuza dönmekti. O imkan da şu an var mı bizde? Var. Ondan sonra ailecek karar verdik. iki bin on üç yılında dönmeye karar verdik. Ondan sonra kesin dönüş yaptık. Biz giderken Türkiye'yi eski konumuyla bırakmıştık. Yollar tek gidiş gelişti. Barajlarımız, köprülerimiz, havalimanlarımız, iş sahalarımız çok dardı. Oradan biz objektif olarak bakabiliyoruz Avrupa'dan. O gelişmeyi böyle payderpey görüyoruz. Buradakiler görmüyorlar. Türkiye benim bıraktığım otuz dört yılın en az yüz sene daha ilerisine gitti. Biz bunu görüyoruz burada. Yani burada şu anki ortamda da görüyoruz. Yollarımız duble yol oldu. Eskiden öyle bir şey yoktu. Otobanlarla çevrildi. İstanbul mesela diyelim Türkiye'nin lokomotifi ama üç tane köprümüz var burada. Çanakkale'de oraya kuruldu dört. Rahatlattı insanları bunlar. Türkiye'nin sadece gidiş gelişini rahatlatmadı. Ekonomisini rahatlattı. Taşımacılığını rahatlattı. Avrupa'ya, Afrika'ya mal satacaksak rahatça ulaşımımızı sağlattı. Bunlar hep artı değer. Biz bunları hepsini görüyoruz. Tabii biz şimdi uzun süre Avrupa'da çalıştım ben. Kesin dönüş yaptıktan sonra emekliliğimi de aldım. E, emekli olunca insanın kendine ayıracak zamanı daha fazla. Mesela daha fazla kitap yazabiliyorum. Kendimi o yönlere yapabiliyorum. Sokakta çıkıp insanlarla daha rahat röportaj yapabiliyorum. Çünkü belli bir saatim yok. Onu değerlendiriyorum. Bisikletimle sahile iniyorum. Kartal, Maltepe arasında. Bisikletimde gidip geliyorum. İnsanlar bisiklet kültürünü de tanısın. O temiz oksijeni alsın. Karşıdaki adalara baksın. Marmara Denizi'nin kokusunu alsın. Küçük yaşlarda şiirler yazmaya başlamışım. on üç on dört yaşlarında tabii o küçük küçük şiirlerdi. O arada resme merak ettim. Biraz da bu kabiliyet meselesi. Önce siyah kalemle yapıyordum. Doğa resimleri, ağaçları, işte hayvanları, ırmak geçiyorsa ırmağın resmini falan yapıyordum. Avrupa'ya gittikten sonra onlara ara vermek zorunda kaldım. Şey, kesin dönüş yaptıktan sonra, iki bin on üçten sonra baktım büyük duvarlar bomboş duruyor köyde. Köye giriş var. Her taraf ağaca duvar, başka bir şey yok. Ondan sonra aldım elime, gittim kalem aldım, fırça aldım.
Önce şablonları çizdim kafama göre. Oraya tarımla ilgili, köyle ilgili resimler yaptım birkaç tane. İnek resmi yaptım, Karacaoğlan'ın resmini yaptım, sanatçılardan yaptım, Şener Şen'in resmini falan yaptım. Böyle yirmi, on beş yirmi tane resim yaptıktan sonra duymuşlar. Ya demişler, kim bu adam? Köylüler de demiş ki ne, bu köyün Picasso'su. Halbuki Picasso'nun resim tekniği benden farklı. Ama o kulaklarında kaldığı için telefon geldi Anadolu Ajansı'ndan. Dediler böyle böyle röportaj yapabiliyor musunuz? Tabii buyurun gelin dedim, yapabilirsiniz. Ondan sonra geldiler. Tabii ajanslara geçtiler. Hemen hemen ulusal bütün gazetelerde de çıktı bu. Kesin dönüş yaptıktan sonra tabii biz Salihli'ye yerleştik. Salihli'nin tarihi konumu çok geniş, çok daha büyük. Çünkü Lidya Kralı'nın başkenti orada Sardes'ti. Salihli on kilometre bir belde orası. Tarihi eserler var. Ve orada tabii bu gazeteciliği orada da devam ettirdim. Oradaki bir yerel gazeteye girdim. Onların muhabirliğini yapıyorum. Yöneticiliğinde de bulunuyorum. O arada tabii İstanbul'la bağlantımız olduğu için İstanbul'da gelince burada da gazetecilik işlerine devam ediyorum. Kendi sitem de var. Tabii ben ondaki amacım kar amaçlı değil. O siteyi kurduğumuzda de iki bin altı yılında kurmuştuk onu. Genelde oranın editörlüğünü de yapıyorum. İşte dışarıdan arkadaşlar haberler gönderiyorlar bana. Haber değeri olanları orada da yayınlıyorum. İstanbul'u tanıtıyorum. Çünkü İstanbul bir dünya metropolü. Hem Türkiye'deki nüfusun fazlasının burada yaşaması, hem de yurt dışından gelecek turistlerin, iş insanların direkt İstanbul'la bağlantıları var. Ama İstanbul'umuzu her yönüyle tanımalarını istiyorum. Onun için röportajlar yapıyorum, fotoğraflar çekiyorum. Bunu da kendi sitemde yayınlıyorum. Siteme giren günlük aşağı yukarı on bin kişi giriyor. Oradan onu takip edebiliyorlar. Mesela bugün yapmış olduğum gezilerde çok enteresan bir cami ve cami hocasını gördüm. Çok örnek bir insandı. Takdir ediyorum ben onu da. Çünkü o caminin vasıflarının dışında, bir ibadethanenin dışarısında insanları topluma kazandırıyor camideki imamımız. Çalışmaları hakkında görüştüm ben. Bana verdiği bilgiler çok çok önemli. Camiler sadece bir ibadethane değil, insanları topluma kazandıracak bir konuma gelmiş burada. Basın gücü çok fazla bütün dünyada. Çok şeyleri değiştirebiliyor. Bunun bir örneğini de bugünkü cami hocamızda gördük. Örnek bir hareketti ve imamlar üzerine, hocalar üzerindeki böyle farklı algıları kırmak için de bu örnek insanı haberini yapıp sistemde yayınlamak istiyorum.
Türkiye'de olmak bambaşka bir duygu. Çünkü bu toprak bizim toprağımız, bu ülke bizim, bu bayrak bizim. İnsanın sabah ezanını camiden duyarak uyanması insanın ruhuna, içine apayrı bir refahlık veriyor. Yani bunu biz Avrupa'da otuz dört sene özledik. Çünkü Avrupa'da o ezanı duymuyorsun. Ama Kapıkule'den veyahut da diğer sınır kapılarından içeri girdiğin an o ezanı duymak insanı bir coşturuyor, bambaşka bir yapıyor. Vatanımızı her zaman sevelim, seviyoruz da. Hayat felsefem açısından şuna çok ben dikkat ediyorum. E, ailemle mutlu olmak. Kişisel değil. Hem eşimle hem çocuklarımla. Ben mutlu olduğum zaman onlar da zaten otomatik mutlu oluyorlar. Onlar mutlu olursa ben de mutlu oluyorum. Mutluluğu ben evimde arıyorum. Yani dışarıda herhangi bir olay da olmuş olsun. Evime geldiği zaman o stresi atabiliyorum. Benim için mutluluk ailemi, ailemle birlik olmak. Sadece kendi ailemi olarak düşünmüyorum. Türkiye'yi de ben aile olarak düşünüyorum. Her tarafı bizim kendi toprağımız, kendi vatanımız, kendi parçamız.